Herkese merhabalar. Çuha Tasarım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Tülay Çuhadar. Bugün sizlerle puset battaniyesi çalışacağız. Daha önceden sizlere söz vermiştim. Ee, bunun için bonbon şekeri puset battaniyesi çalışacağız. Ölçü olarak da yetmiş santime yetmiş santim. Ee, ip olarak da ben Kartopu Baby One kullandım. Ee, metre, renk numarası K sıfır on dokuz. Ee, metre uzunluğu da iki yüz elli metre uzunluğunda. üç veya üç buçuk numara şişle e, örebilirsiniz. Çok da güzel oldu krem tonunda. E, ben bu kısmına inci çalışması yaptım. Metre işi inci alıp dikebilirsiniz. Sade de yapabilirsiniz. E, astar yapmayı düşünmedim. Çünkü arkası da gayet şık ve e, modelli bir şekilde iki taraflı da kullanılabilir. Uzunluğu da yetmiş santim. Puset bebek battaniyesi. İsterseniz şimdi başlayalım. Şişimize yüz elli altı ilmek atalım. on altı diş haroşa örelim. Ben hatta bunu da göstereyim. Ee, şimdi burayı on altı diş haroşa sırası örüyoruz yüz elli altı ilmeğe. Ee, sonra model kurmaya başlayacağız. Ee, yanların gidecek olan, e, kenar bantları içinde on altı ilmek haroşa sırası devam edecek. Bu, bu kısımları, e, iki ters iki düz olarak da yapılabilir ama ben bunu tercih ettim. Sağda ve solda. Daha sonra on altı diş haroşayı tamamladıktan sonra sırayı bu gördüğünüz yeri, e, altı sıra düz hazırlayalım ve, e, modelin nasıl kurulduğunu ben size göstereyim. Şimdi sıramızı hazırladık. Buramız on altı sıra, on altı diş haroşa, yanlarımız on altı ilmek haroşa olarak devam ediyor. Aradaki bu ilmeğimizde altı sıra düz ördük, hazırladık. Şimdi bonibon bonbon şekeri modelini nasıl kurulduğunu ben size anlatayım. Aşağı yukarı bu puset battaniyemiz de yetmiş santim kadar bir, e, sayıda oluyor. Şimdi on altı ilmek haroşamızı, yan banttaki haroşamızı örelim. E, ben, e, normalde misinalı şişe geçirdiğim için şu anda biraz örerken, e, zorluk çekiyorum. Evet, şimdi on altı ilmeğimizi haroşa olarak ördük.
Bu bir tane daha varmış. Bu kenardaki bir düz ilmeği örüyoruz ve şimdi modelin nasıl kurulduğunu göstereyim. Şimdi arkadaşlar bu gördüğünüz ikinci düz ilmeği e, kontrol, bu gördüğünüz dört sırayı aşağıya kadar e, takip ederek, yani dikkat ederek söküyoruz. E, alt sırada dört sırayı tamamladıktan sonra e, şişimize takıyoruz ve e, soldaki şişin yardımıyla bu aradaki alttaki ilmekten çıkartıyoruz. Bakın burası sökülmüş oldu. Şimdi üç ilmek düz örüyoruz. bir, iki, üç. Bunu tekrardan yapıyoruz. Dikkat ederek elimizle destekleyerek sökelim. iki, üç, dört. Oradaki bonbon, yani kavis bölümü bombele olması buradan geliyor. Bakın yavaş yavaş göstereyim. Şimdi tekrardan bir, iki, üç. Dördüncü ilmekte bunu uyguluyoruz. Ve bu model o kadar zevkli örülüyor ki yani çabuk bir şekilde de bitirebilirsiniz. Şimdi tekrardan bir, iki, üç, dört. dört ilmeği söktük. Şu gördüğünüz alttaki beşinci, beşinci sıradaki ilmeği alıyoruz. Arkada bakın şişimiz ve öbür ilmekle soldaki şişle destekliyoruz. Aradan çıkartıyoruz yukarı doğru. Tekrardan üç tane söküyoruz. bir, iki örüp dördüncü ilmeği söküyoruz. Şimdi bir, iki, üç, dört. Şimdi bakın bu ilmeği aldık. dört tane söktük arkadaşlar. Arkaya doğru geçirdik. Soldaki şiş yardımıyla çektik, yukarı çıkarttık. Bakın bunu biz sıra sonuna kadar yapalım arkadaşlar. Sona doğru geldik. Son e, bombelemizi birlikte yapalım. bir, iki, üç. Şimdi burayı sökelim. bir, iki, üç, dört. Destekleyelim soldaki şişimizle ve çekip alalım. Aradaki katlarına da dikkat edin. Yani sayı, sürekli sayın, yani yanlışlık olmasın. Burada iki ilmeğimiz kaldı. İki ilmeğimizi de düz örüyoruz. Şimdi başa kadar haroşa lastiğimizi, kenar bantımızı on altı ilmeğe örelim. Arka sırada hiçbir şey yapmıyoruz. Tamamen ters olarak örüyoruz. Biz bunu e, ön sıramız altı tane, altı sıra düz olana kadar Örelim. Şimdi arka sıradayız. altı sıra düzümüze tamamlayalım. Önde düz, arkada ters olarak altı sıraya tamamlayıp bu sefer modelimizi biraz kaydırarak e, öreceğiz. O kısmı da göstereceğim. Daha sonra modelimizi tamamlamış olacağız. Şimdi kenar lastiğimizi ördük on altı tane. Ters olarak bakın bu söktüğümüz yeri de ters olarak örüyoruz. Ön kısımda e, böyle bir bombe oluyor. Bakın kabarcıklı. Biz bunu e, şu anda ikinci sıradayız. İlk sırayı da sayıyoruz arkadaşlar. altı sıraya tamamlayıp gelelim. İkinci modeli geldik. İkinci kaydıracağız bu kısmı. Bunu da ne şekilde yapıyoruz ben size göstereyim. Şimdi bu kenardaki on altı ilmeğimizi haroşa ördük. Şimdi baştaki bir düz örüyoruz. Burada yapmamız gereken tam ortası, bu söktüğümüz yerden sonra saydığımız zaman tam ortası burası. üç tane ördüğümüz aradaki ilmeğin tam ortası da sökme işlemi yapıyoruz. Şimdi iki, üç, dört. dört değil, pardon, şimdi üç oldu. Aradaki bu gördüğünüz aşağıdan sayarsanız şu üç tane düzümüz var ya, tam ortasındaki e, ilmeğe söküyoruz şimdi. Kaydırmış oluyoruz. iki, üç, dört. dört taneyi söktük, taktık. Soldaki şiş yardımıyla yukarı doğru çektik. Şimdi bir, iki, üç. Bakın bu söktüğümüz, aşağıdaki söktüğümüz de tam ortada kalmış oluyor. Yani buna dikkat ederseniz modeli rahatlıkla örersiniz. Şimdi tam ortasını bulduk yine bir, iki, üç, dört. Sürekli aşağıdan da bakalım da e, yanlışlık olmasın. Tekrardan yapalım. Bakın bu alttaki söktüğümüz tam ortada kalıyor. bir, iki, üç. Şimdi yine bir, iki, üç, dört. Şöyle bir bakalım. Bakın bonbon şekeri dendiği şimdi belli oldu.
bir, iki, üç. Bunu da birlikte yapalım. Şimdi dört kere sökelim. iki, üç, dört. İlmeğimizi taktık. Diğer şiş yardımıyla çektik. bir, iki, üç. Tam aşağının ortası bu üç tane ilmeğin iki, üç, dört. Evet, böyle. Bakın modelimiz yakından da bakarsanız bu şekilde. Ee, bu sırayı da böyle tamamlıyoruz. Yine altı sıra düz olarak önde olduktan sonra buna da dikkat edin sayıya. Buranın altı sıra olmasına tam arkada baktığınız zaman şu söktüğümüz yerden sayarsak iki, dört, altı. altıncı sırada modeli uyguluyoruz. Şimdi bunu altı sıraya tamamlayalım. Tekrardan şu alttaki başlattığımız yere geçip yine aynı tekrar edeceğiz. Yani birinde kaydıracağız. Diğerinde bir alt sıradakine göre ayarlayıp yine o şekilde devam edeceğiz. Modelimizin üçüncü bonbonunu da birlikte yapalım. Sonra uzun bir süre, yani yaklaşık elli santim kadar falan da örelim. Şimdi üçüncüyü de birlikte yapalım. Kenar lastiğimizi on altı ilmeğe haroşa olarak devam edelim. Şimdi on beş, on altı. Bakın üçüncüyü ne yapıyoruz? İlk yaptığımız e, sıranın aynısını burada tekrar ediyoruz. İkinci sırada kaydırma yapmıştık. Şimdi tekrardan e, ilk baştaki yaptığımız gibi örüyoruz. İlk ilmeğimizi düz aldık. Tam ortasındaki ilmeğin dört kere söküyoruz yine. Dikkat ederek üç, dört. İlmeğimizi taktık. Soldaki şiş yardımıyla çekerek yukarı doğru aldık. Şimdi bir, iki, üç. Tekrardan tam ortasındaki ilmeği söküyoruz. iki, üç, dört. Birlikte aldık. Bakın arkadaşlar, burada kavisimiz oluşmaya başladı tekrardan. bir, iki, üç. Tam ortasındaki iki, üç, dört. dört tane ilmeğimizi aşağıya doğru dört sırayı söktük. Evet. Bakın kaydırmış olduk böylelikle.
En aşağıda yaptığımızı şimdi bu sırada yaptık. Yani, e, sürekli bu şekilde. İkinci sıradaki yaptığımızı üste uyguluyoruz. Daha sonra tekrar böyle kaydırarak arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi uzun bir süre örelim. Tekrardan, e, kaç sıra kaç tane bonbon yaptığımızı sayarız birlikte. Ona göre modelimizi, battaniye modelimizi bitiririz. Battaniyemizi bitirdik. Ee, kaç tane bonbon, bonibon şekeri yaptığımızı birlikte sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç. Yani toplamda kırk üç tane bonbon şekeri yapıyoruz. Ee, daha sonrasında, e, bu kısmını on altı diş haroşa sırası örüp battaniyemizi bitiriyoruz. Toplamda yetmiş santim büyüklüğünde oluyor. Enine de boyuna da arkadaşlar, e, bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Kenar kısmı için de ben böyle, e, birazcık hava katsın diye inci dikmeyi düşünüyorum. Metre işi böyle alabilirsiniz. Bu kısmına, tam bu kısmına, e, böyle inci dikebilirsiniz. Onu da az bir şey göstereyim. Bir baş, başından başlayıp bu kısımdan, bu aradaki, e, gördüğünüz deliklerden de iğnemizi girdirerek gizli dikiş yaparak dikelim. Böylelikle battaniyemizi bitirmiş olalım. Sağdan ve soldan böyle uygun olan yerlerden, boşluklardan dikelim. Yani iğneleyerek de yapabilirsiniz ama rahatlıkla şu, şu şekilde bitirelim. Tekrardan bitmiş halinde görelim.